Geçtiğimiz hafta Ağrı'da çok ilginç olaylar oldu. Silahlar konuşuldu. Sokakta silahla gezen insanlar e, videolara, kameralara takıldı. Pekala bunun altındaki sebep neydi? E, araştırdık. Şahıslarla birebir konuştum ve olayın muhataplarına sorduk. Mustafa Çevik T V'de izleme e, e, net şekilde bilgi edinme şansı bulacaksınız. Olayın özeti şu. Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'la Ağrıspor e, Kulüp Başkanı Mehmet Yıldırım arasında yaşanan e, gelişmeler oluyor. Mehmet Yıldırım, Ağrıspor Başkanı, Doğu Beyazıt'ta, Ağrı'nın bir ilçesi olan Doğu Beyazıt'ta bir iş adamına kulübü satmaya e, ya satmak istiyor. E, Savcı Sayan, Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan buna karşı çıkıyor ve o zaman da Mehmet Yıldırım diyor ki çok istiyorsan gel sen al kulübü. Savcı Sayan tamam diyor ve Mehmet Yıldırım kendisinden on iki milyon lira bir para istiyor. Savcı Sayan da e, benden daha önce altı milyon istedin, şimdi bu on iki milyon ne şeklindeki itirazlar, ortamın gerilmesi üzerine Mehmet Yıldırım Doğu Beyazıt'taki iş adamına da kulübü satmaktan vazgeçiyor. Savcı Sayan'ın sokakta e, yaklaşık devlet görevlisi, polis olduğunu söylenen on on iki kişilik bir grupla, Kaleşnikov'la, ağır e, makinalı tüfeklerle beraber Ağrı sokaklarında gezmesini bazı kesim gövde gösterisi olarak değerlendirdi. Daha sonra Mehmet Yıldırım'ın e, evinin olduğu caddede havaya ateş edilmesi bir e, gövde gösterisi olarak şey yapıldı. Olayın iki tarafına da sordum. Bizzat kendilerini telefonla aradım. Savcı Sayan'la konuştum. Ağrıspor Kulüp Başkanı Mehmet Yıldırım'la konuştum. Çok ilginç detaylar anlattılar. Ee, ve finalde de Ağrı Türkiye Futbol Adamları Derneği Başkanı, kısa adı e, TÜFAD olan Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği Ağrı Şube Başkanı e, Ahmet Bey'le konuştum. Onun da e, tartışmaya çok ilginç sözlerle katılacağına inanıyorum. Önce e, Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'dan başlayalım. Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'a aynen şunu sordum. Neden sokaklarda ağır silahlı ins-, e, kişilerle beraber e, geziyorsunuz? Bu gövde gösterisi mi dedim.
Sert bir şekilde şunu söyledi. Ne gövde gösterisi. Aynen kendisinin kullandığını ifadeleri söylüyorum. Ben yasa dışı terör örgütleri tarafından devamlı ölümle tehdit ediliyorum. Devletin bana vermiş olduğu on tane koruma var. Yasa dışı hiçbir şey yapmadım. Gö- gövde gösterisi de yapmadım. Ağrı kesinlikle bir terör şehri değildir. Onlar benim devlet tarafından bana tahsis edilen korumalarım dedi. Zaten şimdi ekranda da görüyorsunuz e, Ağrı sokaklarında gezdiği o kişilerin devlet görevlisi olduğunu ve Savcı Sayan devamlı ölüm tehdidi aldığı için bu korumalarla gezdiğini kendisi bana ifade etti. Ağrı Spor'a geldim. Ağrı Spor olayıyla ilgili de evet dedi. Ben kulübü almak istedim. Ağrı Belediyesi olarak Ağrı yeni çıkan kurallara göre biliyorsunuz kanuna göre belediye başkanları kulüp başkanı olamıyor ama maddi destek veriyor. Kulüplerin yüzde sekseni de zaten e, Türkiye'de alt ligler ve üst liglerde belediye destekli e, bir yerlere geliyor. Belediye olarak destek verecektik. Ağrı Spor Kulüp Başkanı Mehmet Yıldırım'la ilk konuştuğumuzda altı milyon lira dedi kulübün borcu olduğunu söyledi. Daha sonra dedi bu fiyat on iki milyon liraya çıktı. Ben bunu yine kendisine vermeyi kabul ettim. Ancak dedi tüm borçları, Ağrıspor'un tüm borçlarını bana faturalayacaksın, belgeleyeceksin. Belgeli her şeyi vermeye hazırım dedi. on iki milyon lirayı bana belgeleyemedi dedi. altı milyon lirasını belgeledi, diğerlerini belgeleyemedi diyerek de Mehmet Yıldırım'ı eleştirdi Ağrıspor Kulüp Başkanı'na. Ve Savcı Sayan burada çok kritik bir nokta söyledi. Ağrıspor'u Doğu Beyazıt'a taşıyarak renklerini değiştireceklerdi. Tıpkı Diyarbakır'daki Amed gibi yasa dışı örgütlere reklamını yapacaklardı dedi. Bu ağır bir suçlama. Tabii ki Ağrıspor cephesinden de Mehmet Yıldırım'dan da buna e, cevap gelecektir. Savcı Sayan'ın suçlamaları bu. Doğu Beyazıt'a gitmesini kesinlikle istemedik. Renklerini değiştirmesini kesinlikle istemedik. Ağrıspor olarak kalsın dedik. Biz altı milyon lira bize ilk satışta e, teklif edildi rakam. Daha sonra on iki milyon lira olarak teklif edildi. Biz onu da vermek istedik. Tekrar ediyorum, Savcı Sayan'ın birebir Ağrı Belediye Başkanı'nın bana söylediği. Biz onu da verecektik. Ancak bir şartımız var. Bütün borçları faturalandırırsanız. Çünkü sonuçta belediye destekli, e, belediyenin kasasından çıkacaktı. İş adamlarından yardım toplayıp o parayı ödeyip ödeyecektik. Her şeyi, tüm borcunu faturalandırırsanız e, biz bu kulübü almaya razıyız dedik, dediğimiz zaman da bize altı milyon liraya yakın bir parayı faturalandırdılar borcun, diğerini de faturalandırmadılar.
Söyledikleri bu. İkinci olayda Savcı Sayan'ın Doğu Beyazıt'a getirip yasa dışı terör örgütünün reklamını yapacaklardı bu takım üzerinden. Ağrı Spor'un, Ağrı'nın takımını Doğu Beyazıt'a taşıyıp yasa dışı terör örgütünün reklamını yapacaklardı. Tıpkı Amed Spor gibi dedi. Bu benim değil, Savcı Sayan'ın açıklamaları. Gelelim Ağrıspor cephesine. Mehmet Yıldırım, Ağrıspor amatör kümeden alan, Ağrıspor'u bugün yıllar sonra profesyonel lige çıkartan bir kişi. Kendisine sordum bu olayları. Evet dedi, faturalandıramadığımız olaylar var. Kendisi dedi Savcı Sayan doğru söylüyor. Ancak dedi, ancak kulübün <clears throat> kulübün faturalandıramadığımız borçları diye bir şey yok dedi. Banka ipoteğinden kaçtığımız için dedi şahıslar üzerinden dedi ödemeler e, geliyordu. Biz de kulübe aktardığımız için gösteremedik. E, bu konuda dedi doğru ama dedi kulübün dedi e, on iki milyon liraya yakın dedi bir borcu var. Aileme dedi benim dedi cebimden ödediğim sadece bir nokta yedi milyon lira dedi. Benim de Ağrıspor'dan dedi alacağım var. Savcı Sayan'la ilgili ne düşünüyorsunuz dediğimizde bakın burası arkadaşlar çok ilginç ve Ağrı'da suların durulacağına ben inanmıyorum. O stat'tan içeriye dedi bir daha giremeyecek o dedi. Ve istifasını istiyoruz dedi. Eninde sonunda dedi çok kısa bir sürede dedi Ağrı Belediye Başkanı olarak dedi o görevden gidecek. Onu dedi Ağrı'ya belediye başkanı yapan benim ve ailem dedi. Mehmet Yıldırım Ağrıspor Başkanı'nın Savcı Sayan'a söyledikleri. Onu dedi o koltukta oturtturmayacağız. O stada dedi gelemeyecek. Gelirse ne olur dediğimde yuhlanacak dedi o statta dedi. Stada gelemeyecek dedi. Çünkü bize yaptıkları dedi resmen dedi ailemin dedi huzurunu bozdular. Sokakta, caddede, e, havaya da ateş edilse dedi benim içeride dedi ailem var, yengelerim var, kız kardeşim var, eşim var, çocuklarım var dedi. Onları huzursuz etti. Onu o koltukta oturtturmayacağız dedi. Bir siyaset e, kavgası olarak değerlendiriliyor. Özellikle dedim Ağrı'ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun geldiğinde yaşanan o kalabalığı sizin sağladığınız söyleniyor sorduğumda Sayın Mehmet Yıldırım'a kesinlikle dedi bu olay dedi iftira. İki tane dedi akrabam var. A K P'nin dedi Ağrı Adalet ve Kalkınma Partisi Ağrı dedi meclis üyesi, abim Ağrı meclis üyesi dedi. Belediye meclis üyesi ve A K P bizim dedi A K P'ye nasıl destek verdiğimizi dedi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne Or Ağrı'da herkes bilir dedi. Kemal Kılıçdaroğlu Ağrı'ya geldiği zaman özellikle aileme, yani ben aile diyorum da Ağrı özellikle Doğu kültüründe bu var.
Yanlış da bir şey söylemem. Aşiret. Aşiretime dedi özellikle söylediğim şuydu. Kesinlikle dedi gitmeyeceksiniz. Yanlış anlamalara me- meal verilir. Savcı Sayan ve ekibi tetikte bekliyor. Bizim e, A partisine, B partisine bir desteğimiz söz konusu olamaz. Ve benim ailemden, aşiretimden dedi kimse Kemal Kılıçdaroğlu'nun dedi konuşmalısını, yani esnaf ziyaretine dedi gitmedi. Bana Mehmet Yıldırım'ın söylediği bu. Pekala ne olacak dedim Ağrıspor. Biz mücadelemize devam ediyoruz. Teknik direktörümüz Yeş Yüksel Yeşilova e, nezaretinde dedi. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Ağrıspor'u iyi yerlere getireceğiz dedi. Mehmet Yıldırım bir de bunu özellikle söylememi söyledi. Bunu da söylemem lazım. Ben Ağrıspor'u dedi e, ilk aldığımda amatör kümede takımın yüzde sekseni madde bağımlısıydı dedi. Amatör takımdan aldığımda. O çocuklarla ben dedi Ağrı'da şampiyon oldum. U on yedi Türkiye şampiyonasına katıldım dedi. Bugün bize yapılanlar, Ağrıspor'a yapılanlar e, terbiyesizce bir hareket. Savcı Sayan'ı dedi. E, Samsun Belediye Başkanı'nı görevden alan Adalet ve Parti, e, Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da Ağrı Belediye Başkanı'nın artık görevden alması lazım. Şehirde kendisini en ufak seven yok dedi. Buradan dedi sizin aracılığınızla çağrı yapıyorum. Ağrıspor'un maçlarına gelmesin. O statta zaten doksan dakika maç seyredemeyecek ve en kısa sürede de Ağrı Belediye Başkanlığı'nda bırakacak dedi. Olaylar bu şekilde. Ağrıspor'da siyaset, silahlar, rant, her şey var ama huzur yok Ağrı'da. Bir tarafta Savcı Sayan ve ekibi, diğer tarafta Mehmet Yıldırım ve ekibi. Sonu ne olur bilinmez ama özellikle Mehmet Yıldırım'ın dediği gibi havaya orada silahların atılması, bir spor kulübü başkanının caddesinin, evinin caddesinin önünde. Savcı Sayan tarafına da bakıldığı zaman bence söylediği bir mantıklı bir şey var. Faturala, fatura olayları. Faturalanmamış ödeme yapmam diyor. Orada da e, kendi çapında o haklı. Sonuçta faturasız e, belediye kaynaklarını vermek istemediğini söylüyor. Mehmet Yıldırım'ı faturalandıramadığı için kulübü almaktan vazgeçtiğini söylüyor Savcı Sayan. Aşiretler deniyor, Kaleşnikovlar konuşuluyor ve ortada bir kulüp var, Ağrıspor. Yıllar, yıllar önce Ağrı'ya bir maça gitmiştim. Bahri Kaya yanılmıyorsam teknik direktördü. Eski Trabzonsporlu Lemi Çelik, bugün Karabük'te bölgesel amatör takımı çalıştıran e, Levent e, Açıkgöz'ün de e, top oynadığı Ağrıspor. İkinci ligdeydi yanılmıyorsam. O günden sonra Ağrıspor bir daha profesyonel liglerde e, yer almadı. Uzun yıllar sonra şu anda profesyonel ligde. Ağrı'nın başka bir sosyal aktivitesi yok.
Bence iki tarafında bir an önce orta yolu bulup Ağrı için birleşmeleri lazım. Mehmet Yıldırım e, kesinlikle bunu söylememi söyledi. Siyasetle bizim işimiz yok. Siyasetle işimiz yok. Savcı Sayan kendisi dedi siyaset üzerinden bize vurmaya çalışıyor. Her türlü iftira atıyor dedi. C H P'li diyor dedi, A K P'liyiz dedi. Yasa dışı örgütlerle ilişkisi var dedi. İspat etmeyen namerttir dedi. Bunları da söyledi Mehmet Yıldırım. Bunu da belirteyim. Pekala. Kısa adı Türkiye Futbol Adamları Derneği. TÜFAD. Ağrı Şube Başkanı Ahmet Atılmış. Okumuş demişiz orada geçen tanıtımda da kendisinden de özür dilerim. Ahmet Atılmış'ı aradım daha sonra. TÜFAD olarak siz ne diyorsunuz dedim. Ağrıspor'da bir dönem amatör kümede de takımın antrenörlüğünü yapan Ahmet Atılmış ise şok bir açıklama yaptı. İkisi de dedi rant peşinde. Savcı Sayan da rant peşinde, Mehmet Yıldırım da rant peşinde. Nasıl oluyor Sayın Başkan diye sorduğum zaman Savcı Sayan siyasi rantının peşinde, koltuk için Ağrı Spor'u kullanıyor. Diğer taraftan Mehmet Yıldırım ise paranın peşinde, o da dedi kendi rantı için Ağrı Spor'u kullanıyor. Ahmet Atılmış sözlerini de şöyle sonlandırdı. Burada dedi kaybeden Ağrı Spor oldu, Ağrı gençleri oldu dedi. Bundan sonra dedi dış transfer, bu takıma gelecek insanlar, önlerine videolar gelecek. Havalarda silah, havalarda mermi çekirdekleri, yerlerde mermi çekirdekleri, havalarda mermi sesleri, işaretleri. Yani kısacası dedi Ahmet Bey, Ağrı'da sporu bitirdiler. Savcı Sayan'a ve Mehmet Yıldırım'a da hakkımı helal etmiyorum dedi. Türkiye Futbol Adamları Derneği Ağrı Şube Başkanı Sayın Ahmet Atılmış. İkisi de dedi rant peşinde. Teki siyasi rantı ve koltuğunu korumaya çalışıyor. Diğeri de paranın peşinde takımı satıp e, para kazanmanın derdindeydi. Ağrı Spor Başkanı'nı ve Ağrı Belediye Başkanı Ağrı'yı düşündüğü yok. Burada kaybeden Ağrılı gençler oldu, Ağrı Spor oldu dedi. Olayın gerçeği, noktası budur değerli Mustafa Çevik T V izleyenlere. Başka bir yayında görüşmek üzere. Umarım Türkiye'nin güzel bir şehri olan Ağrı'da kameraman arkadaşım İbrahim'i de buradan sevgiyle, saygıyla anıyorum. Çok samimi arkadaşım. Hala kendisiyle görüşürüz. Uzun yıllar İstanbul'da beraber e, kameramanlığımı yaptı. Ağrı Ağrılıdır, Doğu Beyazıtlıdır. Adam gibi de adamdır. Tüm Ağrı'ya selamlar, İbrahim'e selamlar. Umarım Ağrıspor'da, Ağrı'da bu kavgalar sona erer. Gerek Mehmet Yıldırım cephesi, gerek de Savcı Sayan cephesi orta yolu bulur ve Barış sağlanır diyelim ama zor gözüküyor. İleriki günlerde ve haftalarda Ağrıspor, Ağrı konuşulacağı benziyor. Bakalım Mehmet Yıldırım dediği gibi Savcı Sayan görevden alınacak mı? Ee, diğer taraftan Savcı Sayan cephesinde ise Mehmet Yıldırım'ı görevden aldıracağım diyor. Öbürkü tarafta Savcı Sayan görevden alınacak diyor. Bakalım neler olacak ama Ağrı'da sular durulmayacağı uzun zaman e, yani uzun haftalarca bu gerginliğin devam edeceğini e, konuşmalardan öyle anlaşılıyor. Umarım biz yanılırız. Bizleri izlediğiniz için, için çok teşekkür ederiz. Mustafa Çevik T V'de kalın diyelim. Ve bundan sonra her yayınımdan sonra şu sloganla bitireceğim otuz Ağustos'a kadar. Birisi diyor Hıncal Uluç sezonu, birisi diyor İlyas Tüfekçi sezonu, birisi diyor Ahmet sezonu, birisi diyor Mehmet sezonu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu gelecek hafta başlıyor. Artık Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Cumhuriyeti'nin bu coğrafyada yaşayan insanlar olarak otuz Ağustos'ta milli mücadelenin yüzüncü yılı, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç yılında da Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu net Mustafa Kemal Atatürk sezonu olmalı. Saygıyla kalın.